Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? 1950'lerin sanatçıları günümüzdekilere oranla oldukça mütevazı hayatlar sürmüşlerdir. Mütevazı sözcüğü bu cümlede olduğu haliyle yazılır. Yani yazılışı doğrudur. Bu sözcük ı sesiyle biter. Bu sözcüğü i sesiyle bitirirseniz, yani bunu mütevazi şeklinde yazarsanız yazım yanlışı olur. Dolayısıyla cümlede doğru yazılmış, bu cümleyi geçtik. Romanlarında folklorik unsurlardan yararlanan sanatçıların üslubu da farklı olur. Folklor halk bilimi demek arkadaşlar. Folklor halk bilimi, folklorik halk bilimine özgü demek. Dolayısıyla yazılışı doğru, burada bir problem yok. Buradaki da bağlaçtır. Cümleden çıkardığımızda anlamın bozulmadığını görürüz. Dolayısıyla ayrı yazılması doğrudur. Yani bu cümlede de bir problem yok. Bunu da geçtik. Hikayelerindeki alegorik anlatımı sanatçının gerçek değerinin anlaşılmasını biraz geciktirmiş. Şimdi biraz ifadesi kalıplaşmış bir birleşik sözcüktür. Daima bitişik yazılır. Alegorik ifadesi de doğru yazılmıştır. Alegorik demek sembolik demek. Yani sembolize etmek demek. Alegorik ifadesini siz 2L ile yazarsanız yazım yanlışı yapmış olursunuz. Yani şurası yanlış. Dolayısıyla bu cümlede ifade doğru yazılmış. Bu cümleyi de geçtik. Onun şiirlerinde kelimelerin bir heykeltıraş edasıyla yontulduğu ilk bakışta fark edilir. Arkadaşlar, tıraş, kılavuz, gardırop sözcüklerinde ı sesi vardır. Bunu unutmayalım. Heykeltıraş birleşik bir sözcüktür. Ancak tıraş sözcüğünün ı'sı burada yazılmamış, yani hata yapılmış. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği oldu. Diğer seçeneğe de bakalım. Sanatçılık kulaktan kulağa aktarılan anekdotların satırlara rastgele serpiştirilmesiyle olmuyor. Arkadaşlar, rastgele ifadesi burada olduğu gibi yazılır. Yani şuradaki T'yi unutmayalım. Bazen öğrencimiz bunu unutuyor. Doğrudur bunun yazılışı. Anekdot hikayecik demek. Bir durumu özetlemek için kullanılan hikayelere anekdot diyoruz. Kısa hikayeler ve bu şekilde yazılır. Yabancı bir sözcüktür. Yani burada da bir hata yok. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar.